Bugün ne yapsam acaba ya? İntihar mı etsem, ne yapsam? Ya o bu var ya. Şu kalenin içi açsaydı var ya, orada bir tane pazarda bir video çekerdim. <laughs> Baksana ya. <laughs> Canım dostum, korkma. Köylüler, siz de korkmayın. Siz de bazı bir gün tatil yapacaksınız. Köylüler burada tam tamına 399 milyon boyunca buradalar. Şerefsiz patronu da buradaydı da nerede patronun yeri? He? Bir yerdeydi bu patron şerefsiz. Patronun odası. Patron çok kötü ya. Korkmayın, ben sizi bir gün satın alacağım. Diyordum kendi kendine, ben de bugün kaleyi dolduracağım için haklısın. Aslında böyle de söylemiyordum da neyse. Bugün su gördüğünüz hayvan büyüklüğündeki kaleyi yapıyoruz. Tam tamına 100 blok dairesi var. 100 blok daire. Bir gün bir iki kere neydi şey yapmaya çalıştık burada. Video çekmeye çalıştık bu modla ama olmadı. Nasip olmadı. Yapamadık. İnternet çekmedi. İşte ben de bugün Umut Rusyalıymış. <laughs> Yani ana vatanı Rusyalıydı da. Neyse ben çok söylemeyeyim de uyduru yani Rusya işte. Bugün ben de Rus İngiltere ile alakalı bir saat kulesi yapacağım. İngiltere'de saat kulesi var bildiğiniz gibi. Var mı yok mu? Ben var diye hatırlıyordum. Saat kulesi olacak. Şimdi saatin yünle mi yapsam? Yünle yapayım. Yünle daha çok açık olur. Şuradan 5 6 blok, evet. 2 3 3 4 5 6. Burayı şöyle kaplayalım. 3 bloktu galiba. Blok 4'tü. 3 bloktu da biraz geniş yapalım. Ondan sonra buraya böyle kaplıyoruz. Buraya böyle kapatıyoruz. Evet. Tam böyle değildi de ben böyle yaptım. Artık idare edeceğiz. Bu da sondu.
Hı, tamam. Sonra gerisini yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Ondan sonra tamam. 3, 4. Bitiyor. Bitiyor. Bitti. Tamam. Ah, buraya unutmuşum. Tamam. Tamam. Yaptık mı? Tamam. Evet arkadaşlar, bitirdim. <laughs> Bu kaleden büyük oldu. Şöyle göstereyim. Kaleden büyük oldu. Arkadaşlar, geri geldim. Minecraft en rahatlatıcısı ya. Bakın. Allah! Çok güzel lan. Ortaya koyuyorum. Şuna da koydum. Tamam. Koydum. Koydum ne ya? Koydum. Koydum tavaya, oynamadı başlaya. Koydum tavaya, başladı oynamaya. Başladı oynamaya. Koydum tavaya, başladı oynamaya. Hadi söyleyelim beraber arkadaşlar. Çok olmuştur ya. Aha, 5 dakika. <laughs> Oğlum bütün videoyu duraklatıp yaptım yani. Bir an olmadı da. Zaten neyini göreceğiniz sadece iş duvarlarını yaptım, o kadar. Başka bir şey yok. Amaksız işte. Amaksız. Söyleme bana. Dünyanın kararır. Nasıl bir fikir bu? <laughs> Tamam, başlamıyorum yine. Oy oy.
Sanatlar. Bakın bak ben tam Umut bugün atmış. Bugün salı arkadaşlar. Allah oğlum o ses neydi? Tamam. İlk görüntülerini göstereyim. Dur, arkada hep ses yaparlar. Da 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 da. Da da. <laughs> Tamam ben. Evet. Görüntüsü böyle tam ortaya yapmadım. Çok da güzel olmadı ama çok da iyi oldu işte. <laughs> İngiltere oğlum Rusya'da mı bilmiyorum ama İngiltere diye. Burada böyle gördüğünüz gibi İngiltere kullanılıyor. Hop. Hop, aha. Hop, hop, hop. Hadi bakalım. Lumina bu arada ışık demek. Işık gibi ıslı, ışık gibi düşkünlük. Hadi bay bay. Aa, 7 dakika olmuş. Çok güzel. Hadi görüşürüz. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Neydi? Buraları falan pazar yapacağız. Böyle pazarlar yapacağız. Orada bir şeyler satacaklar. Bunun içine de ben şunların içleri var ya. Bunların içlerine ben oda yapacağım. Buradan isteyen alabilir ya da böyle görünme bir şey görmek için bu kulenin üstüne çıkabilirler. <laughs> Evet. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın ha. Ha, biliyorsunuz ben su bir en son nerede kaldıydı ha? Gel. Gel lan patron. Ağzını öptüm seni. Gel lan buraya. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Kurtarıyorum sizi oğlum. Görüşürüz. Herkese öptüm. Bay bay.